Adanın muhafızı olarak elinizden kaçırmanız hiç iyi olmadı sizin için. Tez vakitte yakalamanız gerek.
Hızır peşindedir. Gereğini yapacaktır. Ama evvela bizim içimizdeki gafillerin hesabını sormamız gerek.
Benimle böyle konuşamazsın.
Şahbaz haindir dedikçe sen onu koruyup kollamadın mı? Burnunun dibindeki haini bile göremeyecek adamsın. Daha fazlasını da hak edersin ama dua et ki devletin hatırı vardır. O Şahbaz iti yüzünden benim dostum ölüm döşeğinde yatar. Bundan gayrı o haine elini uzatan kim varsa ona merhamet göstermeyeceğim. Benim bu paşanın verdiği zararlara gayrı tahammülüm yoktur. Bundan gayrı ya bunu buradan gönderin ya da Kelemez'de tek söz sahibi ben olacağım. Bu paşa da buna boyun eğecek.
Devletin paşasıyım ben. Ne demek hükme boyun eğmek ha? Zinhar kabul edilemez bu.
O vakit Osmanlı ile ittifakımız biter.
Devletle ittifak etmeden ne yapabilirsin ha?
Biz derya erleriyiz paşa. Davamızı yedi deryada sürdürürüz evvelallah.
Olmaz öyle şey. Sen bizim deryalardaki kılıcımızsın. Kızıl elmamız Akdeniz için kıymetlisin. Pire için yorgan yakmayasın Oruç Reis. Oruç Reis haklıdır. Devlet Aliye'nin paşası böyle bir ahmaklığa düşmez. Düşerse de cezasını görür.
Ama Hamza Bey,
Ama bundan böyle Kelemez'de tüm salahiyet Oruç Reis'tedir. Sen de ona uyacaksın. Üstüne söz söylemeyeceksin. Şu Şahbaz meselesi bir an evvel hallolsun Oruç Reis.
Oruç, Kelemez'in tek hakim oldum diye sakın sevinmeyesin. Çünkü burayı sana kolay kolay yar etmeyeceğim.
Benim kılıç hakkıma göz dikenin evvela o kılıcı kafasına yiyeceğini hesaplaması gerek.